Kolay gelsin arkadaş.
Kolaysa başına gelsin. Şöyle bir dolaşıyordum da. İşler iyice çatallaştı. Belli ki birileri aynı evde bir şeyler aramış. Büronun sahibinde çok iş var. Neyse. Şimdilik Bayan Cömert'i ziyaret etmekten başka çare yok.
Evet şef, anladım. Saat üç, Sultanahmet. Anladım. Merak etmeyin. Güle güle. Ne zaman geldin?
Şimdi. Bakıyorum beni görünce renkten renge girdin. Niye?
Ne demek istediğini anlayamadım.
Balonlardan bahsediyorum. Baksana. Sarı, kırmızı ve yeşil. Tıpkı trafik işaretleri gibi. Kırmızı yandı, duralım. Sarı yandı, hazır olalım. Peki, yeşil yanınca ne yapalım?
O zaman gazla.
Ne haber?
Haberler bitti. Tatlı sert başladı.
Serti bırakalım, tatlıya bakalım.
Bakalım.
Ben polis memuru Ekrem. Başkomiserim Yavuz Bey sizi Galata Kulesi'nde bekliyor.